Teallû min saaten. Gel bir saat iman edelim. İman kalpte paslanabilir. Kalpler paslanabilir. İman eskiyebilir. La ilahe illallah sözünün, zikrinin tekrarı ile imanlarınızı yenileyin buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki eskilenmek var. Bundan dolayı devamlı Rabbimizden bahsediyoruz. Rabbimiz unutulacak bir zat değil haşa. Unutursak unutuluruz. Allahu Teala ne buyuruyor? Sakın Allah'ı unutanlar gibi olmayın. Sonra Allah onlara kendilerini unutturdu. Kendi kârlarını, zararlarını unutturdu. Namazları terk ediyor. İmanını tahrip ediyor. İtikadını ifsad ediyor. İmanını, inancını tasfiye edecek sohbetleri, dersleri dinlemiyor. Allah'ımızın farzlarını, vaciplerini yerine getirmiyor. Kendi zararına iş yapıyor. Kendisini ateşe atacak. Canını cehenneme satacak işler yapıyor. Bu akıl kârı mıdır? Akıl kârı mıdır? Akıllı işi midir bu? İşte Allah'ı unutursan Allah da sana kendi kârını unutturur. Onlardan olmamamız için devamlı Rabbimizi hatırlamamız lazım. Rabbimiz unutulacak bir zat değil. Yediren benim, içiren benim. Bütün damarlarınız benimle çalışıyor. Nefesi benimle alıyorsunuz. Her zerreniz benim elimde. Her an sizi öldürebilirim. Hasta edebilirim, felç edebilirim, kör edebilirim, sağır edebilirim. Bütün nimetleriniz benden geliyor. Sıfatlarınız benden emanet alınmadır. Beni gibi bir Rabbi nasıl unutursunuz? Siz beni hatırlayın, ben de sizi hatırlayayım. Onun için gaflet etmemek lazım. Önce Mevla'yı tanımak lazım, bilmek lazım. Evet, nimetlerinden istifade ederken, besmele üzere, zikir üzere, hamd üzere, şükür üzere hiç unutmamak lazım. İnsan kendi kendine yemeler, içmeler, demeler, gülmeler, diziler, filmler, reklamlar, eğlenmeler hiç Allah hesapta yok ya. Bu kadar da olur mu? Sen bir insana iyilik etsen de seni hatırlamasa, senden bahsetmese, kadrini kıymetini bilmese, iyiliğine teşekkür etmese, sen bunu vefasız sayarsın, nankör ilan edersin. Halbuki sen onun halıkı değilsin, razıkı değilsin, yaradan sen değilsin, rızkını veren sen değilsin. Sen de bir emanetçisin. Böyle olduğu halde teşekkür bekliyorsun. Ya Allah'ımıza ne kadar şükretmemiz lazım. Rabbimizi ne kadar tanımamız, takdir etmemiz lazım. Daha sıfatlarını bilmiyoruz. Ayıp değil mi, yazık değil mi ya? İnsan Allah'ı bilmeden yaşar mı? Niçin geldin bu dünyaya? Bilenden al haberi. Sana derler ki eğlenmeye geldik. Kimisi der ki yiyip içmeye geldik. Kimisi der doğ doğurmaya geldik. Bunlar iş midir bunlar? Hepsi fani şeyler. Hepsi zail olan şeyler, elden çıkacak şeyler. Bugün var, yarın yok. Mesele devamlı Allah'tan haberdar olmak. Her an ölüm meleği geldiğinde hazır olmak. Gafil bulunmamak. Bırakın beni biraz daha durayım da Ya Rabbi yakın zamana kadar bizi geciktir, davetine icabet edeceğiz. Ezanlar okundu duymadık, cemaate, cemaza camiye gitmedik, secde etmedik, peygamberlerine uymadık, Resulüne ittiba edeceğiz demenin ne manası var?
Böyle uyarılmadan, başımıza azap gelmeden, şimdi Allah bizi uyarıyor. Ölüm her an kapıdadır. Ölümden büyük musibet yok. Sonsuz hayat ve ahiret ondan sonrasıdır. Ya cennettir ya cehennemdir. Onun için bizim önümüzde böyle tehlikeli bir hesap var, kitap var, geçit var. Nasıl Allah'ın huzuruna gideceğiz? Nasıl hesap vereceğiz? elli bin sene mahşer, nasıl ayakta dikileceğiz? Güneş tavan boyu yaklaşmış, kafamızı kaynatacak. Ne cevap vereceğiz bu Allah'ın huzurunda? Atın bunu cehenneme buyurursa kime yalvaracağız? Kimden medet bekleyeceğiz? Bizim Allah'tan gayrı kimsemiz yok. Gelin Allah ile aramızı bulalım. Gelin tevbe edelim, dönüş yapalım. Gelin Allah'ımızın Celle Celaluhu isimlerini, sıfatlarını güzel sayalım, güzel öğrenelim, bir Rabbimizi tanıyalım. Ondan sonra da bizim için yaratmış, niye göndermiş, bizden ne istiyor? Kulluk vazifelerimizi yapalım. Allah aşkına malayanileri, boş işleri, dünyamıza, ahiretimize yaramayan lüzumsuz lakırdıları terk edelim Allah rızası için.